Hileleri deneyeceğiz. Birinci hilemiz, bu arada ben bu eve daha yeni geçtim. Melek'le geçtim. Melek'i siz daha hiç görmediniz galiba. Melek ailesine bir şey demeye gitti. Şimdi arkadaşlar bunu ben yaptım ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Şu postacı var ya, bunun normal şeyi yoktu. Sakalı ben eline şunu vermiştim. Şu alt kısım var ya. Orada bekliyordu. Tamam. Ondan sonra biraz sonra gördüm ki şeyi var. Şimdi sakalı var. Ben şimdi suyu açtım, yıkamayı denedim. Ne oluyor, ne oluyor? Bunu şimdi ben de denemeyi düşünüyorum ama nasıl yani? Acaba köpükten mi oldu yoksa oyunda mı bir şey var? Onu biraz sonra deneyeceğim. Bu diş fırçasını da nereden bulduysam. Oy. Sifonu çekeyim. Sifon çekilsene. Hocam sifon <laughs> neyse çekildi. Evet, şimdi ben bir hemen üstümü değiştirip geliyorum. Piu. Evet, şimdi birazcık daha evlilik kıyafetler giydim. Şunu da şöyle koyayım. Şimdi hazırım ben. Şimdi ilk hilemize geçelim. Arkadaşlar ilk hilemiz zaten burada yapılacak. Buraya böyle yatınca gözümüzü açık tutamıyoruz ya. Şuradaki düzeltme şeyi var ya, şöyle yapınca falan bu geliyor. Onu yapacağız. Şimdi başlayalım. Yatıralım. Bu arada oluyor gerçekten. Ben bunu zaten biliyordum. O zaman ikinci hilemiz zaten banyo ile ilgili. Bu şey var ya, bunu saçımıza tutunca saçımız bunun rengini alıyormuş. Deniyorum şu an. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Ve bunun çözümünü de gördüm. Suyu açınca şöyle tutuyormuşsunuz. Bekleyin. Evet, bir deneyelim. Ay, köpürdü. Oha. Çok mantıklı arkadaşlar. Çünkü tam şunları falan yapınca köpük çıkıyordu sadece. Bununla saçımız köpürtüyor gibi oluyor. Ondan sonra çok iyi oluyor. Ben bayıldım. Sıradaki hilemiz burada. Buradan bir tane bardak alayım. Bardaklarım nerede lan? Şuradan bir tane bardak alayım. Buna bir bardak su koyayım. Koyup şey yapıyoruz. Bunu buzluğa atıyormuşuz. Donuyormuş. Dondurma gibi oluyormuş. Ama ben bunu çok ümidim yok. İçine de şöyle kaşık gibi bir şey koyuyordu kız. Ama bunun olmayacağından eminim. Çünkü bunun başka malzemeleri olması lazım da. Şimdi o bizim evde var. Burada olmadığı için büyük ihtimalle olmaz zaten. İçine bile girmiyor.
Yani inşallah olur. Yani donsa bile yeter. Dondurma olmasına gerek yok. Benim dondurmalarım var. Bunda ne vardı? Ha, pasta falan. Şimdi daha değişik bir hilemiz var. Buradan bu şey alıyoruz ya. Şurada gezme yerinde bir tane sushi'ci var. Tabii sushi yapmayı öğrenecekmişiz burada. Salatalık nerede? Salatalık da lazımmış. Güya. Şimdi ben çubuk falan evimde daha yok. Çünkü şu anda ihtiyacım da yok. Yani yapabildiğimi bilmiyordum. Dışarıdan isteyince dışarıdan getiriyorlardı zaten. Tüm buzdolabını dağıtan ben. Allah'ım, bir salatalık hıyar bulamadım ya. Görüyorum hatta şu anda da gördüm ama alınmıyor. Ha şükür alabildim. Bir de şu lazım. Yani bu kadar şey için ortalığı. Evet. Mutfak hileleri aslında bir sürü var. Mesela arkadaşlar makarnayla bir şey çarpıştırdığınızda bir sürü şey olabiliyor yani. Spagetti bir sürü şey olabiliyor. O yüzden spagetti ile o kadar gösteremem yani. Bir sürü olduğunu biliyorum yani. Kapatalım. Domates ne alaka? Şimdi bir daha şundan almam lazım galiba. Pirinç. Ben bu pirinçleri aslında sushi yapmak için diyor ama ben bunu daha çok pilav olarak kullanıyordum. Önce bunu deneyelim. Oha! Ben şunu çok seviyorum, salatalıklı olanı. Tadına baksam. Balıklıyı ben zaten çok sevmiyordum ama güzel. Salatalıklı zaten benim favorimdi. Ay çok güzel. Bunu meleğe atayım hemen. Atarım yani sonra. Şimdi bu pizza ne abartayım. Bu ne alaka? Burada bir tane spagetti aldım. Tamam. Bu spagettiye ben bu spagettiyi zaten salçalı yapımını biliyorsunuz. O yüzden bunu göstermeyeceğim. Peynirli bile yapabiliyorsunuz. Nasıl göstereyim? Yani bakın. Bunu şimdi pişirip deneyeceğim. Benim şeyim nerede? Tencerem yok evimde. Lan olması lazım. Ay tencerem tavam nasıl yok? Olması lazım.
Nasıl lan? Ama vardı, hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, o zaman tenceresiz nasıl pişireceksem öyle pişirelim. Tabakta pişireceğiz artık. Evet, o pişe dursun. Şimdi sıradaki hilemiz bayağı bir değişik. Yumurtamızı alıyoruz bir tane. Ondan sonra şuradan çikolata kısmını ben şöyle iki tür çikolatamız var. Kakaoyu alıyoruz. Nutella'yı almıyoruz. Evet, şimdi bunları gene birleştirince böyle bir şey oluyor. Ve şimdi şu sugar ve şu Nutella'ya var ya, bunları çarpıştırınca da pasta oluyor. Gerçekten harika bir şey. Bunları da pişireyim. Aslında bunun pişmesine gerek yok da o pişsin. Bunu yiyorum, şeker gibi. Bayıldım. <laughs> Tadı gerçekten çok güzel. Evet. Ve bir hilemiz de burada var. Şimdi bu ışıklarımızı... Ay, ışık ne alaka? Şimdi ben buradan bir tane rastgele kalem seçeyim. Duba duba. Bu geldi. Bu rastgele bir defter, siz durun deyin. Bu geldi. Ama bu benim güldüğüm yer. Bakmayın içine. Dostlar. İçine kalp çiziyormuşuz. Çık. Çık. Kapatıyormuşuz. Muşuz demem peki beni. Ne yapayım bilmiyorum. Ondan sonra şuradan başka bir defter için açınca onun içinde yazılar olacakmış. Seçiyorum. Şu. Çok güzel duruyor. Bu defterimi çok seviyorum. Oha! Tabii ki de gerçek değil arkadaşlar. O defterimde zaten yazıyordu o yazılar. Ben de seçiyor gibi yaptım. Onlar başka bir yerden yapmıştır eminim ki. Yani gerçek değil. Fail. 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 Melek nerede kaldı? <laughs> Evet. Nerede kaldık? Evet. Şimdi bununla bunu çarpıştırınca şey oluyordu. Ya hiçbir şey ya çarpılmıyordu ya da değişik bir şey oluyor. Çok değişik. Dedim çarpılmıyor. Ve böyle bundan bir daha alalım. Üçlü ya paketleri. Şu üçlü yapıyordu. Üçlü üçlü pişiriyordu. Mikrodalgada yapalım hemen.
Ay mikrodalga bu kadar ses çıkarmamam lazım. Bunu da alalım şimdi. Çok güzel üstüne çikolata dökmüşüz gibi görünüyor. Çok güzel sunumluk olur diyorlardı. Ama gerçekten o kadar da güzel duruyor yani. Üstüne şey demişti. Bir tane sos dökülmüş. Şundan mıydı? Şundan dökünce çok güzel duruyordu bakalım. Bir şey değil mi? Akıyor akıyor. Aa, elime aktı. Ve bundan bir daha yapsanız harika durmaz mı? Şu anda akıyor. Ve bunu dur çok akmadan. Evet çok akmıyor şu anda. Birazcık durdu. Bunu buzluğa atacağız arkadaşlar. O donacak üstünde ve harika bir şey olacakmış güya. Ben şimdi her şeyden bir tane yapıyorum çünkü fail olursa yenmez. Şimdi ikinci hilemizle kapatmayalım. Direkt alalım. Bu çikolatalarımı gene çarpıştırıyorum ve damla sakız gibi görünüyor ya şu anda. Sakızı ben öyle her yerde bulamıyorum. Mesela şöyle koyulabilir bir yere, tamam mı? Sakız gibi hissiyat veriyormuş. Şöyle ikisini çarptırınca. Şimdi onun üstüne bir de bir şeyler dökecekmişiz. Çilek sosu gibi değil de. Şu kranyumdan birazcık dökeyim. Bekleyin ya, benim bu kranyum neden renksiz? Renkli olması lazım bunun. Ha bakın renklendi. Şu renksiz çıkarayım. Neyse. Kalsın, sütüm var mıdır evde? Neyse papatya sütü de olur. Üstüne döktüm. Şu anda harika bir şey gibi gözüküyor. Yine mikrodalga. Yanında çayla efsane bir atıştırmalık oluyormuş. Damla sakızlı gibi bilmem neli harika bir şey oluyormuş. Çayın yanında hemen çayımızı da koyalım. Evet koydum. Bu arada normalde yesem hiç bu kadar güzel olmazdı ama çayın yanında ayrı bir güzel oluyor gerçekten. Bu da pişmiyor, ne yapayım? Ayrı bir güzel oluyor gerçekten. Onun yanında ayrı bir tadı oluyor. Gerçekten bayıldım. Şu ana kadar çalışmayan bir tane hilemiz var. Şimdi şu buradaki şeylerimize baksak ama daha var onların vaktine. Şimdi birazcık beklememiz lazım galiba ama bir tane daha hilemiz vardı. Şöyle buradan şu şeyleri alalım. Bu çalışıyorsa bu arada ben çok sevineceğim. Bunu birleştirince Oha, kağıt, renkli kağıtları kesmişiz gibi gözüküyor. Ve aynı öyle, bakın şimdi. İnanmazsınız yani. Yanımda benim şeker var. Bekleyin. Bekleyin. Şunu hemen bir yiyeyim. Kağıt yiyorsunuz gibi de olabilir bu arada. Şöyle şunu alayım en çok. Mesela şöyle bir tane hile videosu çekiyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra hile videosunda geçtiniz böyle. Şöyle renkli olsun ama. Bir tane şöyle makas alın. Renkli olmazsa inandıramazsınız. Şöyle bir tane de şekeriniz var yanınızda. Kim anlayacak? Şöyle bunu kesiyor gibi yapın. Ama kesmenize bile gerek yok. Diyorsunuz ki bakın ben bunu böyle böyle yaptım. Kesiyorum. Deyip ondan sonra şekerlerinizi alıp videoyu durdurup şöyle yere biraz şöyle düşürün. 2 tane yeterli. 4 tane de yapabilirsiniz. 3 de yapabilirsiniz. Şöyle çırpıntılarınız böyle geldi. Diyeceksiniz ki evet arkadaşlar bakın hiç. Şimdi birazcık oraya da delinmiş gibi yapın. Evet bakın bunlar kağıt çöplerim. Yiyince anlayamayacaklar ve çok iyi bir şey. Koyalım bunları da. Sıradaki hilemiz şu. Bakın bu hile gerçekten çok güzel gibi gözüküyor. Şöyle iki tane renk şundan alın. Hangi renk gelirse artık. Ondan sonra gidin bundan bir daha alın. Mavi geldi gene. Bu birazcık daha yeşilimsiydi. Buna gene mavi geldi. Buna gene başka bir renk geldi. Buna gene mavi geldi. Bakın. Neden buna renk değişmiyor hiç? Çünkü arkadaşlar bir o yaptın, bu geldi, bu geldi. İlk başladığın gibi sürekli arda arda geliyor. Şimdi bunları da içelim. Bu arada tatları efsane, mavi galiba yaban mersiniydi. Bu arada bunları gerçekten karıştırınca tatları çok güzel oluyor. Ve gene buna bir hile. Bakın arkadaşlar bunları renkleri öğrenmeniz için bir şey. Karışımını turuncu geldi. Pembe geldi, bu renk oldu. Turuncunun üstüne sarı geldi, bu renk oldu. Ne olduğunu da anlayın artık. Gene turuncu geldi. İşte böyle yeşil geldi, böyle oldu. Ondan sonra bunu da içince gerçekten hepsinin meyveli tadı geliyor. Çok güzel oluyor. Şimdi makarnamıza artık bakabiliriz bence. Çok harika durmuyor mu? Şimdi yiyorum. Dan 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 dan. Yiyorum. Çatal alayım durun.
Bu arada arkadaşlar gerçekten güzeldi tadı. Ay bu çok güzel duruyor. Arkadaşlar. Ben şöyle yine çatalla böyle böyle yerim. Oha, gerçekten tadı çok güzel. Bu arada bu gerçekten güzeldi ve bu hiç inanmadığım şey. Bakın donmamış, içilebiliyor. Ben buraları biraz sonra toplarım ve son hilemize geçiyoruz. Evet, pastamız, bakalım tadına. Bunu direkt bitirmek istemiyorum. Bu arada bu da güzel, bitirdim bu arada. Buna da gene bayıldım. Bugünkü hilelerimizin çoğu çalışıyor, bazıları çalışmıyordu. Şimdi bu kadardı videomuz. En çok siz hangisini beğendiniz? Şimdi size bir de bir şey puanlatmak istiyorum. Hemen yoruma yazın. Şimdi ben bir yere gideceğim arkadaşlarımla gezmeye. Şimdi şu üçünden birine giyeceğim. Hello, şunu mu giyeyim? Bununla birazcık üşüyebilirim. Şu montu zaten giderken giymeyi düşünüyorum. Aslında şu montu zaten götüreceğim. Bunu mu giyeyim? Bir bu. Yanıma alayım. İki bu. Bir mi? İki mi? Bekleyin göstereyim. Birinci bu. Bekleyin bir de yazayım hatta buraya. Koyu renk açayım. Birinci. Bekleyin olmadı. Birinci bu. İkinci bu. Seçin bakalım. 1, 2, 1, 2 yorumlar yazmayı unutmayın. Bu arada tatile gidersek anneme de söylerim. Şimdi hepinizi seviyorum. Bye bye. Melek gelmedin mi hala? Videoyu kapattım değil mi? Aa, kapanmamış. Bay bay. Bu arada arkadaşlar böyle aksiliklerin olmasını ister misiniz? Seviyorum. Like bunu beğenmeyi unutmayın. Bu arada 124 falan olmuş abone. O yüzden teşekkürler. Hadi sen de abone ol. Alt köşelerde var işte. Abone ol, like at, paylaş. İşte bunları yap. Ve bakın 150 ya da 200 abone ol. 200'de ya da 150'de bir daha kutlama yapacağım. Bay bay.